Ömer ağzına sıçayım Ömer.
Help!
Ula bu nasıl vurdu?
Ha,
Don't give up.
Abi ne yaptınız ya?
Ula ben çok açıktaydım.
I can still recall you.
benim kaldırmam varmış.
Çok açıktaydım.
Dört numara. Kaldırabilirsen kaldır. Ben de açıkta yakalandım Cido.
Ne abi? O diğer adamın lootuna gittim. Çünkü hiçbir şey yoktu. Kit mit.
Help!
Black Jet de iyi oynar. Black Jet fena değil.
Adam yanımızda kimse yok. Elinize sağlık. Çek çek. Ha? Yok la bizde adam olur mu? <laughs> Yabancı olmaz yani adam olur da.
Hı.
Yanımda yok. Dört numara var o da neredeymiş? Çok uzak ya. Yo yo. Görüşürüz. Eyvallah. Çek çek. Çek. Hocam dört numara kaldırır mı bizi? Çıkalım mı?
Kaldırmaya gidiyor abi. Kaldırmaya gidiyor ama bu Cüneyt Arkın'ı geçti. Su, suda arabadan gidecek.
<laughs>
<laughs> Allah'a da hayran. Vallahi çok iyi oynuyor bu. Dört numara. Hı.
Dört numara helal olsun. Teşekkür ederiz.
Adam etkinlikte de canı pahasına beni tuttu.
Hocam orada arabayla çarptılar sana değil mi?
Yok. Ee, Ömer iki, iki arabayla geliyordu. Ben açıkta yakalandım. Sıktı direkt. Asel Ömer var ya.
O da mı onlardaydı? O da mı onlardaydı?
He, o da onlardan girmiş.
Hı.
Anasını satın bizden girdiği zaman öyle oynamıyorlar. Ben anlamadım gitti.
Ömer Sert ya.
I'm recalling a
İyiden girince
Black Jack.
teammate. Teammate.
Black Jack iyi oynuyordu.
Thanks. Thanks.
e, Blackjack iyidir.
Hocam nereye oynayacağız? Rozhok mu?
Vallahi bilmiyorum ne dersen.
Hey Rozhok ay. Nasıl salut çıkmıyor da. Daha o kadar adam vurduk ya.
Vallahi
Yemin ederim. on bir kişi.
abi.
Sen, sen çok güzel oynadın. Çok güzel oynadın.
Ben bot gibi oynadım.
Oyun dondu benim. Yeniden başlatıyorum.
Abi Ömer. Şunu ne Abi Ömer. Abi, abi işaret nedir? Ha şimdi bak ha burada bir şey çıktı. Bunları da anlamıyor ki. Ne işe yarıyor? İfşa ederim bak sana. Ha. Ha. Matmazel.